Rüyanızda yalnız olduğunuzu ve genç yaşta vefat ettiğinizi, öldüğünüzü görüyorsunuz. Ama bu rüyanızı huzurlu olarak gördüğünüzü görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızın sırlı olan bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Bu rüyanızda vefat ettiğiniz için yaşadığınız bu günlerinizde uzun yıllar mutsuz, huzursuz ve karamsar olan düşüncelerinizle mutsuz olarak yaşamayı kendiniz seçtiğinizi ve mutsuz olarak yaşadığınızı size anlatıyorlar. Bu sırlı olan rüyada yeni doğmuş gibi yeni duygu ve düşüncelerinizle, yeni doğmuş çocuk gibi yeni bir yolda kendinize güvenerek ve kendinize değer vererek yaşamınızda yürürseniz, bu yürüdüğünüz yolda gelecek günlerinizde maddi konularda yükseleceğinizi, güçlü olacağınızı ve gelecek yıllar içinde evleneceğinizi bu müjdeli olan rüyada size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.